Davuşı hırlaydı.
Bunun ismi ne şimdi? Bu, bunun ismi ne?
Sesi iyi çıkmadı.
Bu, bunun ismi ne?
Biz gıcak diyoruz.
Ha?
Gıcık.
Hmm. Yani Türkçe'de kemençe diyorlar. Kemençenin bir tarzı işte.
Ha.
Bir çeşidi.
Ha?
Karadenizler <laughs> kemençe çalıyor ya.
Ha.
Ona benzer bir şey yani.
Ha. Dombra da bunun tarzında bir şey değil mi?
Evet, dombranın bir şeyi. Başka türlüsü o.
Dombra nasıl çalıyor? Çalıyor mu? Dombra çalmaz mı?
Yok, dombra başka olur ya.
Onun ha
Seni vas senin WhatsApp'ın var değil mi?
var.
Ha, WhatsApp'ın olsa ben olsam telefonumda film var göndereceğim sana. Tamam mı?
Vallahi tamam gönder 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 WhatsApp var.
Ha.
Bu dombra çalar mı bu? Dombra müziğini çalabiliyor mu buna?
Hı?
Dombra'nın müziğini çalabiliyor mu?
Damburanın müziğini çalar mı dedi.
Hı?
Dambura vurarsan dedi, damburanın tabi.
Ya Damburanın bir şarkı var ya.
Oo.
Onu diyor ya.
Qaysi domra?
Dambura diye bir şarkı var ya. Türkçe.
Ya bilmiyorum.
Onu,
Neyse sen bildiğini çal yani. İsmi ne bu şarkının şimdi mesela çalacağın ismi ne?
onu bildiğim şey. Şarkının ismi ne? Çalganızı atını mı? Koşukta.
Ha?
Koşukta atını mı?
Qo'shiqchi? Bizni qo'shig'imiz bunday bularniki degan haligi emas-ku.
Atı yok mu onun?
Yo'q, bizni qo'shiqni.
İsmi yok. <laughs>
Aha.
Bizim bu abimiz her aşık olduğunda mı çalmış yoksa sadece yenge için mi çalmış bunu?
<laughs>
Ya küçüklüğünden, çocukluğundan ona alışmış.
Ha.
Ondan başlamış yani.
Ha yetenek.
Baba mesleği bunun.
Tamam.
Öyle bir şey.
Babası çalıyormuş zamanında.
Hmm.
Mas çalıyor.
Hı?
Mas çalıyor.
Davuşı xir bo'ldi bizni.